Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arknights'ta iki on haritasına geçtik arkadaşlar. Bu harita cidden işkence. Yani Elite bir level bir karakterlerle nasıl yaparsınız bilmiyorum. Çünkü ben yapamadım. Hatta size şöyle söyleyeyim. Oyuna ilk başladığım zamanlar aşırı fazla takıldığım bir haritaydı burası. O yüzden şöyle yaptık. Karakterleri biraz daha fazla geliştirdim. Ee, siz de şunu yapabilirsiniz. Mesela Beagle ya da Hibiscus, bunlardan birisini Elite bir seviye otuza getirin. Diğerini geliştirmenize gerek yok. Support unitlerde mesela bir medic ya da farklı bir tankı kullanarak, kim varmış? Mesela Warfarin varmış. Warfarin çok güzel olur. Diğer karakteri geliştirmeden de oynayabilirsiniz. Ama benim yapabildiğim şu andaki minimum takım bu. Bu harita neden zor? Bu haritada çünkü boss alan hasarı veriyor ve bu alan hasarından kaçamıyorsunuz. Yani karakterlerinizi bitişik koymanız gerekiyor ve üç dört tane karaktere birden hasar verebiliyor. Bundan kaçmak için de minimum belli bir taktik buldum. Onu deneyeceğim, size göstereceğim. Ama dediğim gibi eğer yapamazsanız hani üşenmeyin, direkt bir support unit alın. Çünkü harita gerçekten zor. Şimdi oyuna geçelim. Evet, ilk başta şimdi Plume'u buraya koyuyoruz. Sonra Cross şurada yukarı doğru. İyi okçu, yani sniper'ınızı buraya koyun. Sonra Vigna'yı şöyle hemen yukarı koyalım.
入ります。
Vigna da Elite bir on sekiz level olması lazım arkadaşlar en az. Yoksa hasarı yetmiyor. Bu büyücüyü öldüremiyorsunuz ya da geç öldürüyorsunuz. İkinci büyücü geldiği zaman tam canda olmuyor, ölüyor. Şimdi bu arkadaş gelsin. Biz Beagle'ı şuraya koyacağız. Şuraya ya da şuraya koymayın, sebebinden bahsedeceğim. Şimdilik biz normal hazırlığımızı yapalım. Lavayı şöyle koyalım.
そうだ。かしこまりま、私の目をごまかせると思うな。
Vigna'yı hiçbir zaman unutmayın. Şurada Caster saldırı menziline girdiği anda yeteneğini kullanın. Yoksa öldüremez gene. Burada lan. Heh.
あんたなんかに負けない。
Tamam, şimdi mediğimizi şöyle. Sniper'ınız burada yukarı doğru bakacak şekilde.
何を待ってる。早く。亡霊だってお前を救えないさ。
Lava'nın yeteneği geldikçe burada arkadaşlar eğer iki ya da daha fazla karakter varsa mutlaka aktif hale getirin. Yoksa çok fazla can yakıyor burası. Bir tane daha medik koyacağız ama ondan önce Haze'i koymamız lazım.
影のよう。
Şimdi ben buraya Haze koydum ama sizin Amiya'nız varsa Amiya'yı kullanın. Benim Haze koyma sebebim Amiya'mın seviye leveli çok yüksek. O yüzden oraya koyamıyorum.
Son olarak bir tane mediğinizi şu şekilde doğru koyun.
治療が必要な人はいませんか？
Bunu tam yaptığınızda bu boss gelecek arkadaşlar. Boss gördüğünüz gibi alanda herkese hasar veriyor. O yüzden
命令をくれ。この矢を見ろ。
mutlaka dikkat edin.
狙っ
En son mediğinizi koyun ve burada dursun.
血がたぎる。
Eğer mediği mesela buraya koyarsanız e, bunu iyileştiremeyebilir.
狙って投げないと。
Ya da şuraya koyarsanız gene tanka ulaşmayabilir.
狙って。
Hop.
何でしょうか。盾を構えるぞ。
Biraz geç kalıyordum, görüyor musun? Kıl payı. Ee, orada iki tane kişi gelmeye başladığı zaman şuradaki sniper'da olduğunda mutlaka Plume'u üç bloklu bir tankla değiştirin.
受け取ってく。はこれならどうか。ドクター、目を覚ましてください。早く。
Skull Shatter'ı bir sefer dönüyor, ondan sonra buraya yeniden geliyor. O yüzden hemen şey yapmanıza gerek yok.
何を待つ。亡霊だってお前を。
Ee, pardon, yani hemen burada öldürmenize gerek yok.
ここ
Ama kimi öldürdüler? Tamam, onu öldürdüler. Önemli değil.
ちゃんと狙って投げないと。
Şimdi bakın, buradaki iki karakterin canı da çok az. Bir daha saldırırsa öldürür. O yüzden Popcar'ı koyduk ki hasar tanklasın. Bir kere kendilerini iyileştirebilsinler diye.
ちゃんと狙って投げないと。俺にや逃げねえってんなら、お前らの。
Tamam. Sniper'ın da yeteneğiyle beraber boss da ölecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani çok kıl payı kurtuluyor burası. Ve şimdi burada sadece dört tane yer olduğu için mesela altı olsa Medic'le büyücüyü uzağa koyabilirsiniz. Ama hiçbir şansınız yok. Her türlü beraber hasar alıyorlar. Yani cidden işkence bir map kısacası ya. Ama olsun, bir kere yapıp kurtulduktan sonra bir support'la direkt olarak Episode üçe geçebilirsiniz. Çok daha kolay olacak yani buralar. Ben de daha kolay bir takımla yapmak istedim ama pek mümkün değil. O yüzden siz de eğer farklı bir strateji bulursanız ya da önerdiğiniz bir karakter varsa arkadaşlara yorumlarda yazmayı unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.